Ezgi Mola'ya dava açmışlar. 2 yıl 4 ay istemişler. Neden acaba diye merak ettiniz mi? Neden bu rejim sürekli zulümleri, işkenceleri, haksızlıkları dile getiren insanları kibirle cezalandırmaya çalışıyor, susturmaya, korkutmaya çalışıyor? Ezgi Mola bir sanatçı. Masumlar Apartmanı dizisinde sükse yaptı ve gayet güzel bir performans sergiliyor. Bir sanatçı neden cezalandırılır? Sanat dünyasının hali zaten içler acısı. Koronavirüste yardım etmediği için Hakan Altun gitarını kesti dün. Erdoğan'a mesaj verdi. Sadece Sedat Peker mesaj vermiyor. Sanat dünyası da gitarını, tellerini kopartarak mesaj veriyor. Ezgi Mola da cesur, yiğit bir kadın ve sordu. Çok doğal bir soru sordu. Çünkü çok açık bir şekilde Musa Orhan denen bir alçak İpek Er'e tecavüz etti. Ve Musa Orhan'ın avukatı İpek Er'in babasını suçluyor. Töre cinayeti diyor. Ulan kızın iç organlarının parçalanacağı kadar sistematik bir tecavüz söz konusu. Bir de asker. Erdoğan'ın aldığı askerler böyle işte. Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yıktılar 15 Temmuz'da. Bahçeli ile beraber tecavüz ediyor insanlara. Üniformayı geçirmiş. Bir de diyorlar ki sana kimse inanmaz, sahipsizsin diyerek psikolojik şiddet uyguluyorlar. Bu tecavüzcü tutuksuz yargılanıyor Musa Orhan. MHP ve AKP ortaklığı bir rezalet. Bakıyorsunuz hangi konu meclise gelse AKP ve MHP ortaklığıyla reddediliyor. Hiçbir konu araştırılmıyor. Hiçbir suçlunun üzerine gidilmiyor. Çok açık, net bir şekilde bir rezalet söz konusu. Bu da onlardan bir tanesi. Ezgi Mola haksız mı bu konuyu gündeme getirmekte? Bir sanatçı hassasiyetiyle bu konuyu gündeme getirdi. Biz Ezgi Mola yalnız değildir diyoruz. Sonra Ezgi Mola yalnız kalıyor. Toplum ikiyüzlü. Maalesef insanlar ölüyor hapishanede. Masum harbiyeliler hala hapisteler. Serbest bırakılmadılar. Birleşmiş Milletler karar aldı. Birleşmiş Milletler'in kararını Erdoğan ve MİT rejimi takmıyor. Hiç kimseyi takmıyor. Dün Erdoğan'ı gördünüz.
2 tane kedisi varmış gazetecinin, biri ölmüş. Sen mi öldürdün diyor. Promptörden okumayınca Erdoğan böyle seviyesiz olduğunu gösteriyor. Ve dün bir baba kalp krizi geçirdi ve şehit oldu. Oğlu hapiste. Masum Harbiyeli oğlu hapiste, oğluna şiir yazmıştı dün. Kalp krizi geçirmeden önce. Ben de o şiiri okuyayım dedim. Belki bir nebze faydası olur bu uykudaki topluma. Allah rahmet eylesin. Abimize bir Fatiha okuyalım. Sabret be oğul. Kaderde yazılan mutlak yaşanır. Sakın isyan etme. Sabret be oğul. Bazen olur musibetler boşanır. Kimseye kin gütme. Sabret be oğul. Bu insana terörist diyorsunuz. Bu oğlu Harbiyeli terörist diyorsunuz. Biliyorum bir suçun yoktu senin. Allah için canı yanan kimsenin, çilelerle artan hayır hissenin, önüne set çekme, sabret be oğul. Sabır tavsiye ediyor oğluna. Bugünler de geçer. Seni masum olan seni terörist ilan etti Harbiyeli'yi, AKP, MHP rejimi, MİT rejimi. Bugünler de bir gün elbet bitecek. Ham olanlar olgunlaşıp yetecek. Hüznünün yerini sürur tutacak. Sakın yese batma, sabret be oğul. Ümitsizliğe kapılma. Kimse bu dünyada kalıcı değil. Sadece Allah'ın önünde eğil. Kula kul olma. Bir şeytana, bir süfyana reis deme. O kulunu terk eylemez, böyle bil. Bunları unutma, sabret be oğul. Sadece Allah'a kul köle ol. Başkasına biat etme, secde etme diyor. Bir baba oğluna mektup yazıyor, şiir yazıyor. Bir vasiyet gibi. Ben de paylaşayım dedim. Sıcağı sıcağına. Daha cenazesi toprağa verilmedi. Bugün verilecek. İkinci sayfaya geçeyim. Evet. Ne kadar acıklı bir durum değil mi? Sabah yakın ise karanlık yoğun. Sen yalnız Allah'a kullukla övün. Rahmeti Rahman'la kopmasın bağın. Her gece boş yatma, sabret be oğul. Bir vasiyet bu. Bir şiir değil sadece. Hapisteki oğluna vasiyet yazmış bir baba.
Mümine bu dünya zindan der Resul. Çile çeker gerçek mümin olan kul. Demek doğruymuş gittiğiniz yol. Bu yolu terk etme, sabretme oğul. Sırat-ı müstakimde Allah yolunda ol. Bu yol cennete çıkar. Bu zalimler cehennemlik. Zindan görmedi mi İmam-ı Azam? Hazreti Yusuf'u unutma aman. Az mı çile çekti Bediüzzaman? Gözyaşı akıtma, sabret be oğul. Bu güzel babayı oğluna hasret öldürdü Süfyan MİT rejimi. Ben bu ölümleri, bu vefatları duydukça hüzne boğuluyorum, üzülüyorum. Paylaşma ihtiyacı duyuyorum. O kadar düşkünler var ki, bakıyorsunuz o kadar yalancı var ki, Bozacı'nın şahidi şıracı olmuş.